Dostlar, herkese selamlar. Fenerbahçe haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Oyunda ve tabii ki Enner Valencia.
Şimdi iki takımı da düşünün. İlk yarı Dünya Kupası arası öncesi bütün metiyeleri üzerine alan bir takım. Son 5 maçta 3 maç kaybetmiş. Öbür tarafta da 12-13 haftadır kazanamayan, sadece Konya deplasmanında kazanmış bir Antep takımı var. İki takım içinde olumsuzluklarda çok problemlerin ortaya çıkacağı bir maçtı bu. Stres düzeyi çok yüksek. Maça gelince şimdi maç öyle bir başladı ki ilk 10 dakika bir şey yok. Gaziantep takımı Sagal'la, Markovic'le Fenerbahçe savunma arkasına geçişleri düşünüyor. Ki bu beklendik bir şey zaten. Fenerbahçe'ye karşı oynayan takımların hepsi bunu yapıyor.
Markovic'in de Fenerbahçe geçmişi de var bu arada.
Aynen, Fenerbahçe'ye bir dönem geldi gitti. İlk yarı oyun o kadar çok gitti geldi ki iki tane kırılma anı var ilk yarıda. Batshuayi Emre Mor'a bir tane ara pasını geç attı 30. dakika. Orada 2-0 olsa belki oyun kopar. 44. dakika Ferdi'nin savunmada topu korner atması da Fenerbahçe'ye yine kırılma anı, Antep adına şanssız bir pozisyon. İki ekip de pozisyonlar buluyor. Kornere gidiyor, out'a gidiyor, gol pozisyonları cılız. İlk yarı böyle bitti. Şimdi sezon başından beri Fenerbahçe'de bir lider vardı. Maçlara iyi hazırlanan, bilinmezliklerle dolu bir Fenerbahçe takımı vardı. Ya geride bıraktığımız son 4 haftada öyle bir Fenerbahçe izledik ki Trabzonspor, Fenerbahçe maç, Galatasaray maçları pozisyon üretemeyen, rakibi karşısında problemler yaşayan, oyunu ezberlenmiş, rakibine sürprizi kalmayan, giren oyuncu belli, çıkan oyuncu belli, bu problemleri yaşadı. Bununla beraber Fenerbahçelilerin hepsi tabii ki acaba bu iş böyle mi devam edecek? Tedirginliği, korkusuyla yaşadı bu hafta başından beri bu maça kadar. Benim çevremde, etrafımda gördüğüm bütün Fenerbahçelilerin hepsi yine bir tedirgin ruh haline büründü.
Bu arada sevinç görüntüleri var Gaziantep'te. Özellikle Fenerbahçe taraftarların yeni transfer Samet'e bir teveccühü var, ilgisi var. Samet'i, Mert Hakan'ı görüyorum. Taraftarla buluştu Fenerbahçeli oyuncular deplasman tribününde.
Mert Hakan'ın bu arada sahaya girmesi de önemli ha.
3 tane sarı kart yedek kulübesinde.
3 tane sarı kart gördü.
Evet.
Üçünü de kulübede gördü. Bugün sahanın içinde gördü.
Mert Hakan iyi futbolcusun. Sahanın içinde ol. Sahanın içinde komutan ol. Sahanın dışındaki komutanlık hiçbir zaman yararı olmaz.
Bir yere kadar götürür seni.
Bilmem katılır mısın hocam?
%100 katılıyorum hocam.
Yani bu kadar.
Şimdi bugün
Fenerbahçeliler tedirgindi dediniz.
Sahanın içinde komutan ol.
Fenerbahçeliler tedirgin. Bugün oyuna bakıyorsunuz. Yani 70. dakikada Gaziantep takımı 10 kişi kaldı. O konuya da gireriz birazdan Gaziantepspor parantez açtığımızda. Evet. Müthiş bir sorumsuzluk. Gaziantepspor oyuncusunun sorumsuzluğu.
Sagal.
Sagal. Şimdi Fenerbahçe zaten şey gidiyor. İstim üzerinde gidiyor. Herkes tedirgin. Bu maç ne olacak? Hakem hatalı, hakem kararları var. Çok tartışılır bugün. 70. dakikada rakibi 10 kişi kalan Fenerbahçeli oyuncular sanki 3-1 öndeymiş gibi oynuyorlar. Maç 1-1. Ya Crespo'nun bir ruh hali var. Trabzon maçında da böyleydi. Oynadığı maçlarda da böyleydi. Crespo kime trip yapıyor? Neden bu kadar vurdum duymaz? Ya kardeşim sen geçen sene muhteşem performans verdin. Herkes seni ayakta alkışladı. Fenerbahçe takımı kötü oynarken tek ayakta kalan oyuncuydun.
Hiçbir zaman vurdum duymaz olmadı Crespo aslında.
Ama Trabzon maçı son 2-3 maçtır sahadaki görüntüsü hiç hiç iyi değil. Bugün de öyle. Şimdi sözleşme iyileştirme istedi. Sözleşmesi iyileştirildi. Daha ne istiyor ki? Crespo, ben bunu da anlamış değilim. Şimdi geçen hafta Galatasaray maçına dönüyoruz. Oyuna İrfan Can giriyor. Sorumsuzca kırmızı kart görüyor.
Evet.
Şimdi Dünya Kupası öncesindeki Jesus hatırlayın. Ne yapardı Nihat Hocam böyle durumlarda? Hemen onu alır kenara. 2 hafta dinlendirir, oynatmaz. Oyuna sokmaz. Şimdi Jesus da inanılmaz formsuz. Ya bugün maçı...
Hocam bu Brezilya Teknik Direktörlüğü, Portekiz Teknik Direktörlüğü gündeme geldi biliyorsun.
Hı hı.
Hani ister istemez hocanın konsantrasyonu bozuldu mular konuşuluyor o günden sonra.
Hocam konsantrasyonu
Çünkü bugünkü maç 6. maç o dönemden sonra. 3 tane mağlubiyet var. Giresun, Trabzon, Galatasaray.
Galatasaray.
Hani
Şimdi hocam konsantrasyon bozulur bozulmaz orayı bilmem. Sen Trabzon deplasmanına gidiyorsun. Dünya Kupası dönüşü. Fenerbahçe'nin Dünya Kupası önceki oyunundan eser yok. Pozisyonun yok. 3 pas yapamamışsın. Müthiş bir üzüntüyle dönmüşsün Fenerbahçe adına oradan.
ki devre arası maçları da çok başarılı, hazırlık maçları.
İnanılmaz oynuyorlar.
Evet.
Şimdi dönüyorsun, Hatay maçı oynuyorsun. Evet tamam Trabzon maçı diyorsun. İyi oynanılmadı, o oldu, bu oldu. Ama içeride bir Galatasaray maçı oynuyorsun. Şimdi Jesus inanılmaz formsuz ve bence dersine iyi çalışmamış o maçlarda.
Şimdi Cuma, cumartesi günü Galatasaray takımının taktiksel dizilişleri düşüyor sosyal medyaya. Nasıl oynayacağı ortaya çıkıyor. Sen bunlara önlem almıyorsun. Bugün
Onları görmüşlerdir herhalde, değil mi?
ya muhakkak görmüşlerdir.
Birileri söylemiştir muhtemelen.
Ya %100 söylemişlerdir. Zaten söylemiyorlarsa bir hata var.
Bu da olabilir diye yani. Bu da olabilir diye.
%100 böyle bir şey de olacaktır. Bak bunlar medyaya yansıdı. Bunlar önlem alınabilirim muhakkak. Oradaki futbol akılları, futbol kurmayları muhakkak söylemiştir. Şimdi hep konuşuyoruz. Türkiye'nin futbol iklimi bambaşka. Gelelim bugünkü maça. Şimdi ilk yarı izliyoruz. Hocamla da hocalarımla da sohbet ediyoruz. Şimdi Jesus olsanız dokunuşunuzu ne yaparsınız?
Maçın başında mı?
O devre arası.
Ha, devre arası.
Gaziantep takımının bütün atakları Fenerbahçe sol tarafından geliyor. Alex aksıyor değil mi?
Alioski, Emre aslında ikisi birden denebilir orada. Savunma olarak çünkü Emre'ye her zaman savunma açısından bir muhalefet şerhi düştü aslında teknik adamda.
Ya orada
Jorge Jesus da rakibini kovalıyor, kovalamıyor. Hatırlayın sezon başında böyle bir şey de olmuştu.
tamam. Ama bugün Emre bana göre iyi bir performans gösterdi.
Hücum açısından evet.
Hücum açısından öyle. Şimdi Özgür orada ne yapacaksınız biliyor musunuz? 1-0 devreye girmişsiniz. Golü rakibinizin savunma zafiyetinden bulmuşsunuz. Aksiyan bölgeleriniz var. Gaziantep takımı sol taraftan atak buluyor. Şimdi orada Osayi, Rossi, Osayi Arda, Osayi King oyuna atarsınız. Ferdi ile Osayi yer değiştirirsiniz. Gaziantep takımının aksayan en çok bölgesi neresi hocam? Halil İbrahim'in oynadığı sol tarafları. King ile Rossi ile oraya bir taze kuvvet koyarsınız.
Yaptı aslında ama 68'de yaptı.
Nitekim oyun ne zaman döndü Fenerbahçe'ye? Rakip 10 kişi kaldı. Rossi oyuna girdi. Halil İbrahim'in olduğu bölgeden Fenerbahçe takımı devamlı pozisyon buldu. Ya bunlar için rakibin 10 kişi kalmasına, oyunun 1-1 olmasına mı ihtiyaç var? Zaten Trabzon maçında hamlelerde geciktiğin için 10 kişi kalmışsın. <laughs> Galatasaray maçına iyi hazırlanmamışsın. Şimdi şampiyonluğa oynayan takım 3 haftada bu noktaya gelmez. Gelmemeli de. Düşünün. Takım kaptanınız sezon sonu. Şimdi bunu kazanırken konuşmak lazım bu konuları. Bugün 3 puan Fenerbahçe'yi şampiyonluk yarışının içinde tuttu.
Valencia'nın 90 artılarda bulduğu gol belki şampiyonluk golüdür.
Çok da kaliteli bir gol yalnız.
Şimdi bunun öncesine gelin. Valencia'nın kaçırdığı pozisyonlar var.
Valencia'yı kaçırdı, Valencia aldı.
Aldı.
Batshuayi da kaçırdı bu arada.
Ne?
Batshuayi kaçırdı. Emre vuruyor, Rossi şut atıyor, golü deniyor. Ama
Ama sizin söylediğinizi ben anladım. Siz şunu demek istiyorsunuz herhalde hocam, değil mi? Trabzonspor maçı, Galatasaray maçı ve bu maç ilk yarısına da bakınca teknik adamın değişiklikleri müdahalesi ve ilk 11 tercihi açısından bu maçların görünümünü değiştirecek bir şey ben kulübeden göremiyorum. Ve bariz, bağıra bağıra gelen her futbol severin, her izleyicinin veyahut da teknik adamın görebileceği, teknik insanın görebileceği noktalarda Jorge Jesus'tan geç hamleler ve uyumsuz hamleler geldi diyorsunuz. Bu maçlara dahil olmak üzere.
ya şöyle işte bir formsuzluğu var. Bunun sebepleri ne? Burada Fenerbahçe yönetimi hakikaten biraz da devreye girmesi gerekiyor. Şimdi Crespo problemi ne? Öğrenmek lazım. Niye böyle? Bu vücut şekli ne? Oyunun içindeki vurdum duymazlığı neden? Takım kaptanınız sözleşme imzalamak istemiyor. Menajerimle görüşün diyor. Ya böyle bir şey olabilir mi?